Efendim bugün Beşiktaş için çok önemli bir gün. Siz de bugün de bulunmaktan mutluluğunuzu dile getirdiniz. Beşiktaş T V mikrofonlarına neler söylemek istersiniz?
Öncelikle gerçekten sevgili başkanı, sevgili kardeşim Fikret Orman'ı ve Beşiktaş yönetimini kutluyorum. Büyük mücadele yaptılar. Hem Ankara ayağında hem de İstanbul ayağında büyük mücadeleler yaptılar. Çünkü baktığınız zaman ilk Süleyman abinin attığı golle açılan stadyum, Holosko'nun attığı golle kapanan stadyumda gerçekten önemli çalışmalar yaptılar. Ee, yıkım aşamasında bile hep beraber zorlandık. Bürokrasiler aşıldı. Bütün Beşiktaşlar el verdi. Ee, önemli bir dönemeç sürecinde bu ortaya çıktı. Şöyle geriye dönüp baktığınız zaman doksan beşli yıllarda Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü kanalıyla Beşiktaş Kulübü'ne verildi. doksan sekizli yıllarda protokol yapıldı. İşte bu o zaman dev başkan Süleyman Seba vardı. Bunu unutmamak lazım. Beşiktaş tarihinin değişik değişilmesine baktığınız zaman futbolunu oynayan, yöneticilik yapan, onun tanımıyla o dönemin genel kaptanı ve Beşiktaş tarihinin en önemli başkanı. Bütün başkanlara saygı duyarız. Hakkı Yetenlere, Mehmet Üstünkayalara, hepsine saygı duyarız. Ama bu dönemin farklı bir noktası, farklı bir önemi var Süleyman abi döneminin. Çünkü Süleyman abi döneminde bir okul vardı. Bir okul açıldı. Bir Beşiktaşlılık okulu açıldı. Ve orada bir Beşiktaş'ın baş öğretmeni vardı. O baş öğretmen öğrencileri kolay kolay mezun etmez. Bunu her zaman söylüyorum. Ben hala mezun olamadım. Beşiktaş'ın en uzun yıllar yöneticilik yapan Metin Keçeli de mezun olamadı. Yani bizler mezun olamadık o ki. Gazeteci Faik Gürses'le sık görüşen o da mezun olamadı okuldan. Çünkü Süleyman abi, Allah rahmet eylesin, İlker Ateş de yap olmadı. Kazım Kanat da mezun olamadı. Süleyman abi okulda kimseye diploma vermezdi. Çünkü hep insanların yetişmesini sağlardı. Onu anlatırken Süleyman abiyle benim tanıştığım yıllar seksen öncesine gelir. seksen dörtten sonra onun yanında bir ekip insanı olarak idealist grubun bir gencecik çocuğu, çetelesini, notlarını tutan, kongre tutanaklarını tutan, ortaya koyan bir insan olarak bizim biraz üstümüzde Metin Keçeli vardı. Biz de sevgili Tahsin Akıncı ve Allah rahmet eylesin sevgili Can Öner vardı. Bunlar önemli bir Beşiktaş sevdasının okuldan gelen ürünleridir. Ama o günden bugüne baktığımız zaman o statta yüzüncü yılı yaşadık. Ama gerçekten şöyle bir baktığım zaman yüzüncü yılda basın toplantısında açıklayamadım. Şimdi burada söylerim. Balmumcu'dan başlayan bayrak Sinan Paşa Camii'nin oraya indiği zaman o bayrağın uzunluğu iki kilometreyi geçen bir bayraktı, tekti.
İçinden araç geçirerek kontrolü sağladık. Komuta merkezi, kulüp binamızdı. Komuta merkezinde ben vardım. Ama orada o insanları durduran, vücudunu böyle ertesi gün vücudunu açıp gösterdiği zaman morlukları gören bir ben vardım. Bir de o dönemin yöneticisi, şu an yine Beşiktaş Kulübü'ne elinden gelen mağazalara destek veren Hüseyin Mican vardı. Bunları unutmak mümkün değildir. Bunlara baktığımız zaman Beşiktaş tarihinin geldiği vefaları unutmamamız lazım. Hakkı Babaları, Süleyman Sebaları, Mehmet Üstünkayaları unutmamak gerekir. Ama şimdi yeni bir dönem başlamıştır. Sevgili başkan kimsenin aday olmadığı dönemde olaya, mücadeleye girmiştir. Başarılı olmuştur. Biz de kendi konumumuza göre gitmişizdir. Bir tane oyumuz var, onu da kongrede kendisine atmışızdır. Bunu açıkça herkes biliyor, herkes söylüyor. Ama Beşiktaş'ta bugün tarih yeniden yazılıyor. Çünkü stat başlıyor. Biliyorum ki o statta yakın zamanda da o stat tamamlanacaktır. Ve o stadın açılışını şimdi planlıyorum. Beynimin içinde geceleri kurguluyorum, kurguya geçiyorum. Ama benim sevgili başkandan bir tek isteğim var. Ben yurt dışına sık giderim. Gittiğim zaman stadyumlarda kulüplerin müzelerini görürüm. Bir Barcelona, bir Real Madrid müzesini birkaç kez gezenlerdenim. Ama sevgili başkandan ve yönetiminden özellikle isteğim, mutlaka gidiyorlardır. Özel bir çalışmadır müze. Biliyorum geçmiş dönemde de o müzeye emek veren kardeşlerimiz oldu stadın altındaki. O müze Barcelona ve Madrid müzeleri, Real Madrid müzede incelenmelidir. Daha iyisi yapılmalıdır. Türkiye'nin önemli ustalarını oraya fotoğraf, heykel, resim ustaları davet edilmelidir. Beşiktaş tarihi resmedilmelidir. Onun için buradan bir çağrıda bulunuyorum. Ve tüm Beşiktaş, orada maçı seyredeceğim ilk günü, inanır mısınız nasıl özlemle, birikimle, duyguyla çekiyorum, bunu anlatmak mümkün değil. Çünkü orası Beşiktaş, orası Beşiktaş'ın kalbi. Çarşı nasıl Beşiktaş'ın kalbi ise İnönü Stadı, o stadyum bizim kalbimiz olacak. O stadyum, basın toplantısında da söyledim, çok rahat dağılım olan bir stadyum. Onun için bütün Beşiktaşları ileriye yönelik keyifli maç izlemek için herkes rüyasını kuruyor şimdiden. Sevgilerimi gönderiyorum.
Başkanım, bugün çok değerli bir gün. Ben de çok gurur duyuyorum burada olmaktan. Sizin de duygularınızı alabilir miyiz?
E, tabii yani adım adım artık e, prosedürler sonuna doğru gelmeye başladı. Bundan sonra tam anlamıyla icraatın başlayacağı zaman. Harfiyatın artık sonlarına doğru geliyoruz. Son bir aylık bir işimiz kaldı. O bir aydan sonra da e, harfiyatla da artık sonuna gelmiş olacağız. E, demin İsmail abi de söyledi, bir tarih yazıyoruz. Yani Bize Allah nasip etti. Ben kulüp başkanı olarak, İsmail abi e, belediye başkanı olarak hep beraber bazı olayların içerisinde bulunuyoruz. Bu tabii bize ailelerimize bırakacağımız, çoluk çocuğumuza bırakacağımız en önemli gururlardan bir tanesi. Zaten de bu işi yapmamızdaki özellikle şahsımla alakalı söyleyeyim en önemli sebep bu. İnönü Stadyumu iki bin senelerin ortalarından itibaren Beşiktaş camiasında hep bir laf, hep bir hayal ürünü olarak bulundu. Her bir on dokuz Mayıs'ta temel attık. Her bir e, maketler oldu, projeler oldu. Ama şu anda bizim yönetimimize geldiğimiz herhalde bir buçuk seneyi geçtik. Bir buçuk sene içerisinde sıfırdan başlayıp izinleri almak, e, yıkmak, harfiyatını bitirmek ve bugün ruhsatını alıp inşaata başlamak e, Beşiktaşların gurur duyacağı bir şeydir. Biz bu işleri Beşiktaşlar için yapıyoruz. İsmail abi bu işe çok destek veriyor. Çok önemli Beşiktaşlı olduğu için yapıyor. Biz de Beşiktaş'ı sevdiğimiz için bu işleri bir an evvel Beşiktaş camiasına kazandırmak için elimizden gelen gayretle çalışıyoruz. En kısa sürede bitirmeye çalışıyoruz. Çalışacağız. Gayretimizin budur. Demin bunu birkaç defa söyledim. Bugün bir defa daha söyleyeyim. Şu anda bizim önümüzde Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun önünde yaklaşık olarak iki buçuk senelik bir görev süresi var. Ben Beşiktaş Başkanlığı'na son dönemde aday olurken bir senede bu stadı bitireceğim diye bir taahhüt vermedim. Bu stadı bir sene içerisinde bitirmek istememizin sebebi rakiplerimizden aramızdaki gelir farkını kapatmak. Ve görüyorsunuz biz göçebe gibi oynuyoruz. Bir gün o statta oynuyoruz, bir gün bu statta oynuyoruz. Evsiz bir şekilde hayatımıza devam ettiriyoruz. E bu futbol takımına bu para harcıyoruz biz. Beşiktaş camiası adına e, yatırımlar yapıyoruz. Bir an evvel stadımıza dönmemiz lazım. Herkesten beklentimiz de bizi destekleyip, şevklendirip, morallendirip, çalıştırıp bu stadı bir an evvel Beşiktaşlara kazandırmayı desteğini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum tekrar. Ee, İsmail abi, onun belediye e, mensupları arkadaşlarımız var, kongrelerimiz, onlar da çok emekleri vardır. Ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarım, onlar biz önünde duruyoruz ama arkamızda da hem profesyonel hem e, yönetim kurulunda beraber çalıştığımız insanlar, hep beraber iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah utandırmasın diyorum.